Merhaba, ben Onur Dikmeci. Bugün biraz algı yönetimi ve algı stratejileri kavramı üzerinde duralım. 17. yüzyıldan itibaren gelişmeye başlayan teritoryallik kavramı 20. yüzyıla geldiğimizde 1. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan yeni dünya düzeni ile farklı bir boyuta evrilmişti. Bu dönemde kendi döneminin, kendi tarihinin en kudretli imparatorlukları olan Rus Çarlığı, Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi din tarım yapılanmaları siyasi olarak noktalanmışlar, homojen ve türdeş yapılara dayanan ulus devletler kurulmuştur. İşte bu evrede ulusçuluk akımının yayılmasıyla birlikte bağımsız devletlerin sayısı artmaya başlamıştır. Teknolojinin gelişmesi, kitle iletişimin gelişmesiyle beraber bilginin üzerindeki tekel kırılmaya başlamıştır. Bilgiye ulaşım kolaylaşmıştır. Bu durumda da kamuoyu kavramı ön plana çıkmıştır. Kamuoyu kavramının ön plana çıkmasıyla beraber devletler stratejilerine algı yönetimi, örtülü operasyonlar, açık operasyonlar, enformasyon savaşları, askeri enformasyon savaşları, psikolojik savaşlar gibi yeni harp metotlarını geliştirmek zorunda kalmışlardır. Bu metotları hangi ülkenin, hangi ülkelerin daha başarılı olarak geliştirdiğine baktığımız zaman en azından tarihsel olarak Amerika Birleşik Devletleri karşımıza çıkmaktadır. 1941 yılında Bilgi Koordinasyon Ofisi, 1942 yılında Stratejik İletişim ve Stratejik İlişkiler Ofisi, 1947 yılında Merkezi İstihbarat Teşkilatı ve 1948 yılında ise Özel Projeler Ofisi'ni faaliyete geçirmiştir. Özellikle Özel Projeler Ofisi ile beraber sadece 4 sene içerisinde 47 tane ülkede 2800 personel ile algı yönetimi ve psikolojik savaş ABD tarafından sürdürülmüştür. Günümüzde postmodernizm, modernizmin tamamlayıcısı olmak yerine modernizme meydan okumaya başlamıştır. Dolayısıyla modernizmin getirdiği homojenlik ve türdeşlik sarsılmaya başlamış. Bu homojen ve türdeş değerleri taşımayan kadroların siyasette önü açılmıştır.
Bu siyasi olarak bu işin bir boyutudur. Diğer boyutu ise post-truth kavramı hakikatin ötesine geçmeye başlamış, olgular algılara tabi olmuş. Algı yönetimi olgu yönetiminden daha önemli hale gelmiştir. Yani şu anda içinde yaşadığımız çağ tam olarak bir algı yönetimi ve algı stratejileri çağıdır. Şimdi bu genel girişten sonra Türkiye'de durum nedir? Biraz da Türkiye üzerinde durmamız gerekiyor. Türkiye'de kısa bir süre önce Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmişti ve bu sistemin en büyük özelliklerinden birisi Başbakanlık ve bağlı kuruluşların kapatılmasıydı. Dolayısıyla yeni sistemle beraber 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı oluşturulmuştur. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Kamu Diplomasisi Koordinatörlüğü de faaliyet göstermektedir. Türk kamu diplomasisi ve Türk yumuşak güç stratejilerinde önemli bir rolde olan TİKA ise Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlanmıştır. Bu evrede artık uluslararası finansal operasyonlar, uluslararası finansal algı için Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın diaspora yönetimi, diaspora algısı çağımızın önemli kavramları olan demokrasi ve insan hakları üzerinden algı yönetimi stratejilerini yönetebilmek için ise Dışişleri Bakanlığı'nın ön plana çıkması, daha fazla rol üstlenmeleri beklenmektedir. Ancak bu evrede her şeyi kamudan beklemek, her şeyi devletten beklemek çok doğru bir yaklaşım olmayabilir. Çünkü devlet bu kadar büyük ve yetkin sayıdaki personeli bir anda istihdam edemeyebilir. Bu sebeple işte özel şirketlerin özel istihbarat yapılanmalarının artık güçlendirilmesi gerekmektedir. Çağdaş devletler savunma bütçelerinin önemli bir bölümünü özel şirketlere ayırmaktadırlar. Örneğin ABD savunma bütçesinin ortalama %70'ini, askeri savunma bütçesinin ise ortalama %51'ini sözleşmeli şirketlere ayırmaktadır.
Dolayısıyla Türkiye'de de en azından algı yönetimi, kriz yönetimi, algı stratejilerinin tesisi için bu kulvarlarda geri kalmamak için özel şirketlerin faaliyete geçirilmesi ve özel şirketlerin güçlendirilmesi gerekmektedir. Özel istihbarat şirketleri, özel askeri şirketleri, algı yönetim merkezleri, algı yönetim strateji merkezleri ve güvenlik odaklı stratejik iletişim ile alakalı think tankların yani düşünce kuruluşlarının artık güçlendirilmesi, yetkilendirilmesi ve önlerinin açılması gerekmektedir. İyi bir algı yönetimi için 3 altın kural bulunmaktadır. Birincisi, mutlaka yetkinliğe ihtiyaç vardır. İkincisi, kadrolara ihtiyaç vardır. Algı yönetimi bir kadro işidir. Üçüncüsü ise inanmış dimalara ihtiyaç bulunmaktadır. Unutmayın, algıların yönetilmesi gerçeklerin yönetilmesinden daha zordur.